Büyük çek. Güzel işte. Kulağın getir, Kur'an. Şey getir mesela. Bir tencere var, onu getir.
<coughs>
Tencereye de getir.
Yemek yapıp konacağız. Samavara şöyle. Hadi.
Teşekkür ederim. Ali Ekber kardeşim. Sağ ol. Teşekkürler. Erol abi geldi mi şimdi? Herhalde görüyorsun artık.
Var lan bir tane bir. Ne bir iki de. Lan yok mu ya?
Görkem şarteli indir beyaz karteli.
<laughs> Erol abi. Oh be, rahatladım Fikret kardeş. Senin internetin sorun var galiba. Vallahi senin internete laf ettik. Senin internete laf ettik Erol abi. Bizim internet de sinirlendi vallahi. <laughs> Vallahi billahi.
Güzel ıslada tavukları.
İnternet böyle Erol abi. Zaten memlekette internet hep langır lungur. Bu internet de iyi güzel çekiyordu ama gitti ne olduysa. Ha geri geldi ya, bir şey olmaz, 10 dakika sonra olur ya. 5 dakika sonra olur. Değil mi Erol abi? Nasıl dönüş mü var abi?
Sofra getireyim mi? Getir.
Evet, şu anda yayın galiba süper. Değil mi Erol abi? <clears throat> Abi seni tanımaz olur mu internet?
Bir çuval ilanı doldurdu.
Mecbur tanıyacak ya.
Üç çuval.
<laughs>
Bir çuval ilanı doldurdu doğrular.
Senden mi ürktü diyorsun acaba çok yazdığından? Allah Allah. <laughs> He, doğru söylüyorsun vallahi. Telefonların sesi kısık bacım.
Bana seliye getirse
Telefonların sesi kapalı. Telefonlarda şey yok.
vardı, suyu bol olur.
Annem var burada.
Sıkıcı.
Şefika var işte orada birkaç kişi var. Onların sesleri geliyordur. <laughs> Vallahi birazdan Erol abi, Erhan başlar.
Hadi yeter, yeter.
Ben kapatacağım. Erhan başlayacak Allah kısmet ederse. Evet Kader kardeşim, yayın gitti. İnternette bir sorun vardı herhalde. Kapattık. Yeniden açtık. Yayın gitti. Tekrar açtık. Jao TV. Welcome my friend. Evet Dezoğlu bildirim geldi. Bless TV. Hello. Welcome, welcome. Thank you. Thank you very much. Welcome, welcome arkadaşlar. Welcome my friend. Sabahtan beri millete yorum yapıyorum.
Ha onlar da.
Videolarına bakıyorum. Benim işim çok. Erol abi senin işin bizden daha zor zaten. Bizden daha çok zor senin işin. Bizim işte ne var ki biz? <clears throat> Sen öyle durduk yere habire
Ya tuvalete git.
yorum yazıyorsun. Habire yorum yazıyorsun.
He. Çanak burada kaldı.
Öte
Onun için Hiç mi oldu?
He? Evet kardeşim, önüme birkaç tane fındık getirdiler.
Keşke şunu içsen asmanın dibine döker.
Taze firik fındık. Kader kardeşim. Onları yiyorum. 3-4 tane koydular.
Suyu açın suyu da onun bulanıklığı.
Valla Erol abi doğru söylüyorsun. Sen sabahtan akşama kadar durmadan <laughs> yorum yazıyorsun. Maşallah, Allah senin parmaklarına şey vermesin abi ya, zeval vermesin ya. Gerçekten.
Hadi. Sen de şunu aç.
Ben mi Erol abi? Yok, onu şey daha güzel konuşuyor ya. Erhan güzel konuşuyor. Ben 3-4 kelime biliyorum anca, onları söyledim. Baksana sadece. 3 tane mi 4 tane mi kelime biliyorum. Onları söyledim işte. Teşekkür ederim. Hoş geldin falan. Bunları biliyorum sadece. Teşekkür ederim Kader. Teşekkür ederim. Sağ ol. Alekber köyde hayat demiş. İsim böyle koymuşsun. Alekber, sen köyde mi yaşıyorsun? Bizim gibi. <clears throat> Ay çok güzel yerde yaşıyorsun. Canlı da gördük. Çok sevindik. Evet, köyde yaşıyoruz Kader kardeşim. Burada çiftçilik yapıyoruz işte, videolarımda görüyorsunuzdur. Videolarımı görüyorsunuz. <clears throat> Tamam yeğenim, tamam biliyorum, haberim var, söyledin ya. Zühreli günler, hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyi misin? Zühre kardeşim. İyisindir inşallah.
Aynen.
Evet, birçok insan bizim yaşadığımız hayatı hayal ediyor.
Onlar da
<clears throat> Birçok insan da buradan gitmek istiyor. <clears throat> Vallahi Dezoğlu <coughs> Erol abi de yayın gene gitti herhalde.
Balık var. Devriverin gitsin.
Zühre kardeşim ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Senden video gelmez oldu pek, canlı yapıyorsun bu aralar. Canlıya da pek bir takılamıyor yani. Senin canlılarına saatler pek bir uyuşmuyor. Denk gelmiyor. Birkaç defa denk geldim herhalde. İki defa mı denk geldim neci? Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Başka denk gelmedik ya. Yani biz gündüzleri çalışıyor bilmem ne. Sen de gündüzleri yapıyorsun herhalde canlıyı.
Nasıl ne var adamına yazdı.
Teste oro. Welcome, hello. Welcome my friend.
<laughs> Hala herhalde öyle mi Necdet Ezoğlu? <clears throat> Adam. <laughs> Oy, oy.
Zaten hep Türk'ten doldurmuş ya.
Zühre canlı mı yapamıyorsun artık? Video var, canlı yapamıyorum artık. İnternet donuyor demişsin. Olabilir, doğrudur. Vallahi doğru söylüyorsun Erol abi. <laughs> Erol'un Eran'ın sana yazdıklarını görmedin herhalde Erol abi. Hı. <clears throat> Vallahi doğru söylüyorum. Erol abi olur. İleride daha çok şey yapacağız Allah kısmet ederse. Bugün zaten ilk canlı benim bir amca oğlu var. Diyor ki kısmetsiz it kurbanda, kurban bayramında aç kalır diyor. Biz o işe döndük bugün. Değil mi Erol abi? Evet, evet Zühre kardeşim, biz de çiftçilikle uğraşıyoruz. Yasemin'in günlüğü gelmiş. Hoş geldin. Aleyküm selam. Yasemin kardeşim. Çok teşekkür ederim. Nasılsın? Yasemin kardeşim, iyi misin? Yasemin'in günlüğü. Teşekkür ederim kardeşim. Biz iyiyiz. Bizler iyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız? Allah iyilik versin. Kurban oldum Allah.
<laughs> Erol abi duydun mu Erhan'ın dediğini? Ne demiş? Artık böyle devam ederiz Erol abi, sen yap yutun. Önce Fikret açar canlı, sonra da ben, vay senin haline Erol abim demiş. Erol abi. Allah'a bilmiyorum, internetin gene gitti. Benim mi internetim gitti? Yok. Bende herhangi bir sorun yok abi. Şu anda. Senin mi internet gitti Erol abi? Evet. Malika'nın kızı 5 yaşında. Teşekkür ederim. Biz de onları seviyoruz. Kardeşim sizlerin hepinizi seviyoruz. Çocukları çok severim ben zaten. Hele de kız çocukları. Çok tatlı olurlar.
Zaten sen keyfini kaybediyorum bak. Ama gitme de. Git kalsın.
Geldim Erol abi.
Ya sus ya.
Vallahi bugün senin şansından Erol abi.
Yani bilmiyorum.
Bugün senin şansından. Vallahi ben de kapatacağım şimdi canlıyı. Telefonların şarjı bitiyor. Birazdan şarja takayım bir 15-20 dakika. Erhan'ın canlısına yetişsin bunlar. <clears throat> Dezoğlu ben kapatayım.
Gerçekten diyorum.
Telefonu şarja takacağım. Ufak bir işimiz var. Bu işleri bir biber müber işi var. Yemek yiyeceğiz falan.
Görkem.
Evet Erol abi, bir dahakine inşallah iyi olur ya. Bu sefer böyle oldu. Ne yapak? Değil mi? Gelen katılan herkese valla kader kapatayım, yemek yiyeceğiz. Biraz da işimiz var. Salçalık biber çekeceğiz. Az sonra Erhan açacak. Erhan Çelikel kardeşim. Oraya gelin buyurun. Allah kısmet ederse zaten her gün geliyorsunuz. <clears throat>
Ben dün eve cüzdanla geldim. Bilmiyorum anne.
Başka bir zaman Allah kısmet ederse uzun olur. Daha çok konuşuruz. Hayırlısıyla. Bugün zaten biraz da geç açtım ben. Yani erken açmadım, açamadım daha doğrusu. İşim vardı. Biraz da geç açtım.
Ya sen de bir şey ben
Arkadaşlar gelen katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Kader çok teşekkür ederim. Özellikle Erol abi sana da çok teşekkür ederim. Yasemin'in günlüğü kardeşim çok teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese işlerinde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. 15 dakika sonra Erhan'ın canlısı var. Allah kısmet ederse oradayız. Ben teşekkür ederim. Kader kardeşim çok teşekkür ederim. Katıldığın için, destek verdiğin için. Herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.